Çatısından, zirvesinden herkese merhaba. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını geride bıraktığımız bu son günde, bu yıl içerisinde bizi üzen birçok hadise meydana geldi. altı Şubat'taki deprem felaketinde on binlerce yurttaşımızı toprağa verdik. Vefat eden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır ve metanet diliyorum. Bu yıl içerisinde sağlıkta ve çeşitli hususlarda vefat eden herkese Allah'tan rahmet dilerim. Görevi başında vazifelerini icra ederken şehit olan polis ve askerlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. iki bin yirmi üç yılının içerisinde birçok adaletsizlikler, ekonomik krizler ve çeşitli problemler, buna ek olarak da mülteci ve kaçaklar hususu gibi çeşitli sıkıntılar giderek arttı. iki bin yirmi dört yılında dünyada ve ülkemizde barışın hüküm sürdüğü, kardeşliğin, dostluğun, anlayışın, milli birliğin taçlandığı bir yıl olmasını diliyorum. Gazze'deki insanlık zulmünün bir noktada son bulmasını dilerim. Buna ek olarak Gazze'deki insanlık zulmünü meclis kürsüsünden haykırırken adaleti ve insan haklarını önceleyen hemşerim Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'in vefat haberi herkesi olduğu gibi, gibi de bizi de derinden yaraladı. Eski Devlet Bakanımız Yaşar Okuyan'a da Allah'tan rahmet diliyorum. iki bin yirmi dört yılının ise hepimize sağlık, mutluluk ve afiyet getirmesini dilerim. Üzerimize düşen bir görev olduğu zaman bunu yapmaktan çekinmeyeceğiz. Büyük Türk milletinin çıkarlarını gözeterek Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz silah arkadaşlarının kuruluş ve kurtuluş değerlerine bağlı kalan Türk gençliği olarak mücadelemiz sürecektir. Büyük Türk milletinin kendi öz vatanında hak ettiği en yüksek değerleri savunmak için her zaman olduğu gibi iki bin yirmi dört yılında da mücadele edeceğiz. Evet, iki bin yirmi dört yılının Türk milletine mutluluklar getirmesini diliyor. Herkese sağlık, afiyet ve huzur diliyorum. Herkesi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.